Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Probiyotikli turşu yapıyoruz. Çünkü her turşu probiyotik değildir. İçerisine mayalanmasını sağlayacak ekşi mayalı ekmek ve nohut ilavesi yapacağım. Onunla birlikte defne yaprakları yine turşumuzun daha güzel mayalanmasını sağlayacak. Turşu yapmak çok kolaydır aslında ama tabii ki yine de meşakkatlidir. Çünkü bazen tutar bazen tutmaz. Turşuların püf noktaları vardır. Nelerdir püf noktaları? Kullanacağınız sebzelerin mutlaka sapasağlam olması lazım. Çürümüş olan, yumuşamış olan, tazeliğini kaybetmiş olan sebzeler kullandığınızda kesinlikle turşularınız bozulma yapacaktır. Bu birinci noktası. İkinci noktasında kullanacağınız tuzu, sirkesi, eğer tuzu az olursa çürüme yapacaktır. Tuzu aşırı derecede fazla olursa o zaman da tadı fazla tuzlu olduğu için yenmeyecektir. Tuzuna ve sirkesine de özellikle dikkat etmemiz gerekmektedir. Ben hem salatalık, kornişon, acı biber, bunlar bahçemden ve biraz da jalepone turşum var. Bunları bildiğiniz anam babam usulü içerisine dağ erikleri de katacağım. Dağ erikleri de ekşi. Koruk varsa koruk katabilirsiniz. Ekşi erik katabilirsiniz. Üzüm katabilirsiniz. Bunlar yine turşunuzun tatlanmasını sağlayacaktır. Üçüncü püf noktası da kesinlikle çeşmeden klorlu su kullanmıyoruz. Arıtılmış su olabilir, kaynamış soğutulmuş su olabilir, hazır su olabilir. Bunları kullandığınız zaman da yine turşularınızda dikkat etmeniz önemli püf noktalarından biri. Acı biberleri doğraması biliyorsunuz tehlikeli olabilir. Gözünüze götürdüğünüz zaman, tahretlendiğiniz zaman acı biber tehlikeli olabilir. O yüzden mutfak makasıyla jalapeno turşularımı, diğer normal turşularınızın sap kısımlarını da yine aynı şekilde ince bir dilim halinde keselim. Normalde kaynar suyla yapıyorum jalapeno turşusunu. Çok lezzetli, çıtır çıtır en sevdiğimiz turşulardan bir tanesi. Bu sefer normal suyla, turşu suyuyla yapacağım. Jalapeno biberlerimi doğradım. Şöyle bir ekmeği de sargı bezinin içerisine koydum. beş altı adet nohut ve ekmeğimizi yavaşça atalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle üç dört adet dilerseniz daha fazla ama bu kahvaltılık olduğu için buna fazla sarımsak gerekmiyor. Dibine atalım ve jalapeno biberlerimizi dolduralım. Bu arada elinize bir eldiven giyin lütfen.
Bunu bir kenara alalım. Yine aynı şekilde diğer kavanozumuza nohut, içerilerini ben bunların kaynar suyla bir güzel dezenfekte ettim. Ve yine ekmeğimizi bağlayıp atalım. Bu da karışık biber turşusu olacak. Yarısı acı biber, yarısı tatlı biber. Delikler atıyorum. Sap kısımlarını güzelce kestim. Küçültebilirsiniz ya da tamamen kesebilirsiniz. Çürük olmamasına dikkat edelim. Biberlere de aynı işlemi uygulayalım. Dilerseniz şu kısmından şöyle kesebilirsiniz. Dilerseniz benim gibi delikler atabilirsiniz. Sadece cin biberlerin saplarını aldım. Üçüncü turşumda yaptım. Bu dördüncü turşum. Buna bu sefer karışık yapacağım kalan malzemelerden. Kaynar suyun içerisinde yarım saattir beklettiğim fasulyelerim var. Fasulyeleri de ilave edeceğim. Dilerseniz kartsa fasulyeleriniz şöyle bir hemen suyun içerisinde bir iki dakika haşlayabilirsiniz. Ben yumuşacık taze olduğu için haşlamadım. Üzerine kaynar su ilavesi yaptım. Turşularımız hazır arkadaşlar. Ağızlarına daireyi koydum. Bugün kapaklarını kapatmıyorum. Bir gece bekletiyorum. Çünkü tamamen havası, gazı sabaha kadar gidecek. O zaman daha güzel olacak. Şimdi gelelim suyunu hazırlamaya arkadaşlar. bir litre olarak kullanabilirsiniz. bir litre kaynamış soğutulmuş su, hazır su ya da böyle arıtılmış su kullanabilirsiniz. bir litre suyun içerisine bu şekilde daha kolay ayarlayabilirsiniz. Tamamen yapmak yerine içerisine üç yemek kaşığı kaya tuzu, bir limonun suyu, dilerseniz limon tuzu da kullanabilirsiniz ve bir tatlı kaşığı şeker kullanıyorum. Limon tuzu zararlı diyorlar, limon tuzu koymayın diyorlar. Dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Zaten koyduğumuz bir çay kaşığı limon tuzu kocaman bir bidonun içerisinde hiçbir şey yapmayacaktır. Limon tuzunu direkt içtiğiniz zaman midenizi, bağırsaklarınızı delebilirsiniz. Ama bu kadar suyun içerisinde limon tuzu zaten fazla fazla koymuyoruz. Onu sürekli yorumlarda belirtiyorlar. Limon tuzu zararlı, limon tuzu neden koydunuz?
Tamamen tercih meselesi. Limon tuzu daha sert kalmasını sağlayabiliyor. Limonların bazen tadı güzel olmuyor. Bazen böyle ekşi tadı güzel olmuyor. Bazen de bozulabiliyor. O yüzden limon tuzunu koyabilirsiniz. Daha sert olmasını sağlar. Burada yumurta testi de yapabilirsiniz. Yumurta tamamen suyun yüzüne çıktığı zaman tuz ayarını ayarlayabilirsiniz. Eskiden annem, anneannem öyle ayarlardı. Tuzu tamamen eridikten sonra turşularınızın içerisine koyabilirsiniz. Ve içerisine olmazsa olmaz bir çay bardağı sirke ilavesi yapıyorum. Bu benim dağ eriği sirkesi. Sevmiyorsanız limon oranını artırabilirsiniz. Turşu suyu limonla mı olur, sirkeyle mi olur? İkisi de şu anda birbirini dengeliyor. Ben hem sirke hem de limon suyu kullanıyorum. Ağızlarına şöyle birer adet defne yaprağı koyuyorum. Aroması daha güzel geçecek. Defne yapraklarım tazeydi, kocamanlar. Bu şekilde ayarlaması daha kolay olacaktır. Bittikçe aynı şekilde yenisini yapabilirsiniz. Şöyle de hem havasının hem de gazının gitmesini sağlayabilirsiniz. Hem de sebzeler dibe çökecekler. Dibe çöktüğü zaman eksik kalırsa üzerine ilave yapabilirsiniz. Turşularımız hazır. Kalan suyu da bıraktım. Şöyle ağız kısımlarına dereotu ve maydanoz koyuyorum. Hem havaya kalkmasını engelliyor hem de daha güzel bir lezzet veriyor. Artık turşularımızı kontrolünü yaptık. Biraz tuzu az geldi. Ağızlarına bir yemek kaşığı dolusu tuz ilavesi yapacağım. Sıkıca hiç hava almamasını sağlayalım. İçlerine şöyle iç kapak. Eğer bulamazsanız ben peynir, plastik peynir kutularının kapaklarını kesiyorum. Onları ağızlarını kapatalım ve sıkıca çevirelim. Kesinlikle hava almaması lazım. Ve şöyle buzdolabı poşetlerini ikiye kesiyorum ve ağızlarını sımsıkı kapatıyorum. Hava almaması lazım kesinlikle. yirmi bir gün boyunca karanlık ve serin bir ortamda saklayalım. Suyunu atarsa korkmayın. Sıkıca kapaklarını kapatalım. İki haftanın sonunda şöyle tuzunu kontrol edebilirsiniz tekrardan. Umarım tariflerimi beğenmişsinizdir. Şöyle de tuzunun içindeki maddelerin birbirine geçmesini sağlayalım.
Turşu işi şans işidir. Havalar sıcak gidebilir, sebzeler çürüyebilir. O yüzden kimse turşum bozulmadı demesin. Bozulabilir de. O yüzden Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin. İnşallah bozulmadan sağlıklıca tüketebilecek miyiz bakalım, tüketelim. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Kanalıma abone olmayı ve sokak canlarını unutmayın.
Koş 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 koş. Oy severim severim. Severim. Mama bıraktım gel. Gel annem şurada mama var bak. Al al gel burada bak. Burada gel. Az kaldı. Gel annem. Hadi gel. Al al kızım. Al al gel. Oy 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 severim ben seni. Afiyet olsun.